Selam arkadaşlar. Bugün sizlere farklı bir A V M alışveriş merkezi göstereceğim. Yani kendinizi Paris'te sanmayın arkadaşlar. Burası Pattaya'da bulunan Terminal yirmi bir isimli büyük bir alışveriş merkezi. Pandeminin, pandemiden önce yapılmıştı. Evet. Şimdi buranın içerisini gezelim. Evet arkadaşlar, şu an herhangi bir havaalanında değiliz. Pattaya'da bulunan Terminal yirmi bir isminde büyük bir alışveriş merkezi A V M. Yani şöyle söyleyeyim, bunun içerisi havaalanı andırıyor arkadaşlar. Onun için işte birinci kapı, ikinci kapı aynı nasıl bir uçağa biniyorsanız aynı o şekilde. O için de buraya bir tane büyük, hemen bunun gerisinde de bir tane küçük uçak var. Şimdi içeri giriyorum ve buranın nasıl bir uçak havaalanını andırdığını hep beraber görelim. E, tabii ki uçakla herhangi bir yere veya tatile giderken valizlerimizi unutmuyoruz. Hemen girişe de böyle valizini almış bir bayan resmi. Arkadaşlar ilk girişte Paris var. Avrupa'nın büyük bazı ünlü şehirlerini koymuşlar. Buradan Paris uçağına biniyorsunuz ve Paris'e doğru gidiyorsunuz. Tabii ki Paris'te Paris'te ressamımız. E, tabii ki Paris olur da Paris Eyfel Kulesi olmaz mı? Gördüğünüz gibi A V M'nin tam ortasına bir tane mükemmel bir şekilde Eyfel Kulesi yerleştirmişler. Gerçekten mükemmel yapılmış. Herkes gelip burada en azından Paris'e gidemeyenler bir Paris hatırası çekiyor Eyfel Kulesi önünde. Evet, şimdi Paris'ten nereye çıkıyoruz? Evet, Paris'ten London, yani Londra'ya geldik. Aynı havaalanını andırıyor. Konsept ve dizayn olarak hangi gittiğiniz ülkelerin burada İngiltere'de turistleri gezdirdikleri küçük arabaların bir maketini yapmışlar. İngiltere bölümünde İngiltere bölümünde de meşhur İngiltere'nin kırmızı telefon kulübeleri. İngiltere Londra meydanında bulunan küçük heykelcikler ve hemen karşıda gördüğünüz gibi turistleri gezdiren otobüsler. Evet, şimdi Londra'dan çıkıyoruz. Bakalım nereye gideceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi İtalya'ya geldik. Bakalım İtalya'da neler var.
Yanılmıyorsam Romeo ve Juliet olması gerek.
Sanırım bu çizgi filmi hatırlayan vardır değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar İtalya denince de yani benim ilk aklıma gelen yer, gidip daha önce de program çektiğim yer olan Venedik ve Venedik'teki gondollar geliyor. Gerçekten mükemmel bir şehir. Eğer gitmeyen vardı, imkanlar olursa Venedik'e gidin görün derim. Gerçekten mükemmel bir yer. Ve böyle gondollara biniyorsunuz. Gondollar sizi böyle küçük e, <clears throat> su kanallarının üzerinde Venedik'i gezdiriyor. E tabii ki İtalya'nın meşhur eğri duran Pisa Kulesi. Bir tarafta Pisa Kulesi, bir tarafta da böyle Venedik gondollarını yapmışlar. Evet, şimdi İtalya'dan çıkıyoruz. Bakalım nereye varacağız. Evet ve şu an Japonya Tokyo'ya geldik. Ve Japonya Tokyo'ya geldiğimizde tabii ki Japon kıyafetleri bizi karşılıyor. Tabii Japonya olur da samuray olmaz mı değil mi arkadaşlar? Evet, gördüğünüz gibi samurayımız kılıçları kuşanmış, savaşa hazır. Tabii ki Japon yazısı. Evet arkadaşlar, şu an Tokyo'dan çıktık. Bakalım nereye varacağız? Evet, yeni geldiğimiz yer Amerika San Francisco'dayız arkadaşlar. E, tabii ki Amerika'nın çok meşhur San Francisco Köprüsü'nü e, koymasalar olmazdı. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir yakın plan alayım. Köprünün üzerinde arabalar bile var yani. Ha. Hepsi maket, onu söyleyeyim yani. Evet. Meşhur San Francisco Köprüsü alışveriş merkezinin son katında arkadaşlar. Her katta bir ülke ve büyük şehri var. Bu da iple köprüyü düzeltiyor.
Ve burada yine suda yüzen yunuslar, hatıra resmi çeken gençlerimiz, Taylandlı kızlarla gezen yabancılar ve burada balık tutan bir balıkçımız. Evet arkadaşlar, şu an A V M'nin son katındayım. En üstten Eyfel Kulesi'nin görüntüsünü şöyle sizlere bir göstereyim. Mükemmel bir görüntü var. Benim anlamadığım şey buraya neden İstanbul'u koymamışlar değil mi? Sonuçta İstanbul'da dünyanın en büyük şehirlerinden birisi. En büyük ve en güzellerinden birisi değil mi? Ama koymamışlar. Ama ne yapalım? Sağlık olsun. Olanla yetineceğiz. Evet. Eyfel Kulesi'nin kuş bakışı görünümü. Arkadaşlar ben size A V M'nin sadece bu önemli yerlerini gösteriyorum. Çok büyük, devasa bir A V M. Her katta aynı bizim bildiğimiz A V M'ler gibi büyük mağazalar, yani büyük marka mağazaları var. Ben genellikle onları göstermektense size buraya yapılan biraz daha tarihi yerleri gösterdim. Çünkü sonuçta alışveriş merkezlerini veya içerisindeki büyük markaların reklamını yapmanın bir amacı yok. Ben sadece buranın içerisinde hangi ülkeye ait olan işte bazı gördüğünüz gibi işte Eyfel Kulesi, Pisa Kulesi, San Francisco Köprüsü derken güzel bir şey. Eğer e, Pattaya'ya gelirseniz arkadaşlar Terminal yirmi bir diye zaten şehrin e, ortasında, yani çok uzak değil, görürsünüz. İnanın tavsiye ederim yani. Ama İstanbul olsaymış güzel olurmuş aslında. Veya bizim Tokat olsaydı değil mi? Bir tarafa Zile'nin kalesini koyardık. Bir ara Turhal'ımızın Yeşilırmak Köprüsü'nü koyduk. Bir tarafa Tokat kebabı, bir tarafa Erbaa'mızın güzel Erbaa'nı Tokat yaprağı dermişim ama sağlık olsun. Evet, Amerika San Francisco'da gördüğünüz gibi orada bir Hollywood yazısını kondurmuşlar. Arkadaşlar burası son kat. Biliyorsunuz son katlar genellikle restoran bölümü. Burada her ülkenin hemen hemen restorantı var. Yani her ülke yemeği yapılıyor ama tabii ki ağırlıkla Tayland. Ve burası da sinema, sinema ve restoranların olduğu son bölümdeyiz. Evet ve böylece Amerika turunu da e, bitirdik. Bakalım sırada ne var? Evet, burada da köpek adamın hemen donundan yakalamış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kaçarsın değil mi?
เก้า ชอเชอศอศาลา ห้าสี่สองหนึ่ง กรุงเทพมหานคร กรุณาติดต่อผู้รับของท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ Attention please, attention please. The power number.
Evet arkadaşlar, başlangıcı da bitirişi de Eyfel Kulesi'nin önünde yapayım dedim. Kanalıma hala abone olmayan arkadaşlar varsa abone olurlarsa sevinirim. Videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı, bilhassa paylaşmayı unutmayalım diyorum. Evet arkadaşlar, daha farklı güzel programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.